Neden ses çıkarmıyorsunuz? Anında sürüsünü buraya gönderdi. Sıçıyor orada, bak bak bak. Bak bak bak. Ulan seni orospu çocuğu. Görün nasıl hayvanları yönetiyor. Görün bu ishal şeyi gelip buraya sıçtırdı. Telepatik yöneterek balkon kapısı açılır. Biraz paylaşalım. Artık namazımı buradan kılıyorum. Sol tarafına bir sinek. Pek fazla sinek yok. Tek tük. Nereye konacaktı? Buraya namaz kılarken. Sonra yemek yemeye gittik. Burada yiyorum. Nereye konacaktı? Buraya bakın, kan emmiş. Vampir bunlar. Ve çıkıyoruz kafesin önüne, tabii ki sinek gibi. Tekrar dün ortaya çıkan konmuş tıkırtıyı duyar duymaz baş aktör fırladı. Bugün iyi geçti. Havlama operasyonu falan olmadı. Fakat tam farzı kılarken bir hafif wow geldi. Tesadüf değil. Şaşırmış olabilirim diye farzı tekrar kıldım. Şimdi gelelim bu milletin bu hayvanlarla işlemine tekrar. Sokak hayvanlarıyla özellikle. Dün buraya saldırıp 3 tane karşıma sıçan çekimde bu hayvanlar böyle eğitilebiliyor ve yönetilebiliyor. Bütün bu sokak hayvanları ne için eğitilmiş onu anlatalım.
Belirli yerlerde hareketsizce yatmak için saatlerce. Bir. Neden? Çünkü kokuları ve içindeki parazitler işlem yapıyor vücudunuza. Bunun örneğini Çınarcık'ta yaşadım. Tekrar anlatayım. Müthiş bir koku. Zaten aşağı indiğimde onu kovmaya duvar sinekler doluydu. Müthiş bir koku. Müthiş bir acıklık hissettim. Bir porsiyon yedim. Doymadım. Bir porsiyonla. Doymadım. Tekrar bir porsiyon. Burada ilk geldiğim zamanlar acayip şiştim, şişmanladım. Sonradan zayıfladım biraz. Böyle bir işlem yapabiliyor sindirim sisteminize bu hayvanlar. Heykel olarak kanal noktalarına kokularını sokarak, sineklerini, parazitlerini sokarak. Bu bir. Bu şeyleri her yere dayatıyorlar. Böyle kanal noktalarına, Marmaray'ın içine bile bu işlem için saatlerce hareketsiz yatıyorlar. Tek amaç parazit dağıtmak, kokuları dağıtmak. Artık göze batmamak için bunu geceleri yapıyorlar pencerelerin önüne. Bugün fazla şikayetim yok. Biraz dışkımı yapabildim. Fakat genelde kabız kaldırıyorlar. Bu hayvanlara böyle sırtında sinek taşıyıp noktalara heykel olmaktan başka neler öğretmişler veya yönetiyorlar? Dünkü çekimdeki gibi gelip noktaya sıçmalarını, parazitli, kokulu, tehlikeli pisliklerini noktaya sıçıyorlar böyle. Noktaya işiyorlar. Hepsi komutla. Aynı rahatsızlığı dayatmak için ve daha beterini.
Üçüncü, bu hayvanları istedikleri an havlatabiliyorlar. Kaç tane videomda var. Özellikle penceremin karşısında naraları patlatıyorlar, havlamaları. Hem kedi hem köpekler bu iş için yetiştirilmiştir. Ve dördüncü, o da videolarımda var. İstedikleri zaman insanlara saldırtabiliyorlar. Düğmeye basar gibi. Göze batmamak için onu fazla yapmıyorlar. Fakat bir orada bir orada yapıyorlar. Kendilerini böyle güvende hissediyorlar. O yüzden hayvanlarla beraberler. İstedikleri an hayvanı saldırtabiliyorlar. Kaç tane videomda var. Bu sokak hayvanları böyle yetiştirilmiştir, öğretilmiştir. Bu Sabetayist Siyonistler tarafından insanlara baskı için, evlerinden etmek için, hasta etmek için, hatta bu hastalıklarla öldürmek için. Onlar hayvandır, masumdur, can dosttur maskesi altında. Beşinci işe yaradıkları şey, bu milletle porno yapıp para kazanmak. Ki bu Talmudlarında yazıyor bunların dişileri ve erkekleri. Bu hayvanlarla çiftleşebilir diye. Ve Başaktör içeriye girdi. 2 dakika geçti. Tekrar yeni stalkinglerden biri buraya bakıyor. Önce buraya bakıyor. Bu çekiyor mu? Takıntılı göstereceğiz. Aynı işlem hepsi gibi. Stalking. Düğmeye basar gibi oynatıyor bunları. Evet, şu an böyle daha önce buradan demirin karşısına gelip ileri geri giden, ileri geri babanın yeri miydi diyen, sıçtıklarına karşı çıktığım için bana şişeler atan, sular atan millet, küfürler eden, tehditler eden, kafana sıkacağım falan diyen bu millet buraya bakıyor. Ne yapacak şimdi? Masumu oynayacak. Biz hayvan gösteriyoruz.
Evet, yeni bir tip sokak hayvanını güdüyor. Vay, kedi sürüsü gönderildi. Evet, yürüyün ananıza. Ne yapıyorsunuz penceremizin önünde bakayım? Nereden geldiniz siz? Nereden geldiğinizi biliyoruz. Nerede yetiştiğinizi. Kaçın. Bak. Hastanenin içinde avlatıyoruz. İLLUMİNATİ CATJUGGLER.
Kıvırma. Kıvırma net Kıvırma net
Pis, pis, pis.
Bak ben evliyorum. Ceza yemeye.
Yeni yavrular.
Arabaya ceza yemek istemiyorum. Doğru mu amca?
Sana bir tek şey söyleyeceğim.
Sana şimdi koymaz.
Sana bir tek şey soracağım. Bak
Koymasaydı bakalım.
Hasan şahit ol.
Ha, olmaz.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Olur mu desin?
Bir şey söyleyeceğim.
Olur mu desin?
Evet, gece baskısı başladı. Bunlar penceremizin önünde olacak bütün gece. Pisi, kaçma lan, seveceğim. Kaçmayın lan, beni tanıyor musunuz yoksa? Ben tehlikeli değilim, gel buraya. İLLUMİNATİ CATJUGGLERS. Kime ait oldukları buradan belli. Kimin evinde yetiştikleri.
Arabanın arkasında ızdırapı. Çünkü o ızdırapı. Önemli olan
Aynen arabanın yani.
Zaten yolunu yol halledip ondan sonra şey arabanın işlemeye başlıyor.
Ayın 28'inde, bugün 24'ü biliyor musun Fuat abi? Az kaldı. Ayın 28'inde, bu ayın 28'inde muayene var arabada. Muayene tekrarı. Bir de öyle bir şey ki. Ulan emniyet kemeri arkada ama koltuğun altına girmiş.
Yanlış.
Bu kedileri ve boklarını evimizin önünden uzak tut Fuat abisi. Bu kedileri ve boklarını evimizin önünden uzak tut.
Yok Yusuf, yok ya. Yok dostum ya.
Senin evinden geldiği belli.
Yok dostum ya.
Dostu oldum be. Kedicik ne yapıyorsun orada? Evet, bu da akşam namazından beri susmadı. Bu da pencerenin önünde heykel olacak. İLLUMİNATİ CATJUGGLER. Evet, izleyin be hayvanları nasıl yönetiyorlar. İlla ki pencerenin önünde olacak. Çünkü içeriye kaşındıran şeyler sokuyor. Evet, kaşın. Kaşın anasını satayım. Çünkü kürkünü doldurdular parazitle. Buraya heykel edecekler. Evet, anında mesleği öğrendi, oraya sıçıyor. Kanal tam kanal noktasına sıçıyor. Birkaç yaprakla örtüyor.
Orhan Seyfi orospuluğa bakın.